Selam, hoş geldiniz. Sizler için mesajlar alalım, kartlar çekelim. Oo, bir şeyleri hatırlamak, birinin hatıralarındasınız. Böyle anılar şimdi gözümde canlandılar. Ya sizi düşündükçe de ama aradaki çekim gücüne kapılan, özlem duyan, tutkuyu, arzuyu böyle çokça hatırlayan biri var. Ya şöyle hissettirdim. Sanki böyle çok geçmişten biri değil de birini fena tavlamışsınız, etkilemişsiniz. Sizden epey bir güzel ve sıcak bir enerji almış. Şimdi de durup durup bu anları kafasında canlandırıyor. Böyle geldi, ne diyeyim? Tabii ki hatıralar, anılar da var. Neler oluyor burası ya? Böyle yan yanalar, dip dibeler. Çok sıcak, çok tatlı. Çok hoşuma gitti bu kartları böyle görmek. Oo. Peki. <laughs> Evet, şöyle geliyor burası. Biri bu hatıraları daha fazla aklında canlandırıp durmaya dayanamıyor ve size bir hamle yapıyor arkadaşlar. Yani gerçekten anılar çok yoğunlaşmış. Ee, şey de olabilir, yani yeni tanıştığınız biri de olabilir. Evet. O kimya, o çekim gücü aşırı yüksek ve dayanamıyor. Aklında siz varsınız. Size doğru bir hamle yaptı, yapacak yani. Niyeti bozmuş. Bu var. Bütün kartlar bunu gösterdi. Özellikle de uzak bir yerdeyse direkt yanınıza gelmek. Direkt yani. Böyle mesafe kat edilecek bir noktadaysa demek istiyorum. İlla ki şehir dışı, ülke dışı olması da şart değil. Yani hemen böyle hani siz evet deseniz hani <laughs> arabaya atladım geliyorum yani ya da hemen atla gel. Hani öyle bir noktada şu anda. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz öyle her zaman. Ve yani bilmiyorum, elinde bir hediyeyle mi gelecek artık yanınıza gelirken hani biraz güzel zaman geçirelim diye böyle bir yemekle mi gelecek yani, birlikte bir yemek yiyelim ya, ben çok uzun süre ayrı kalamıyorum senden, seni hemen tekrar göresim geldi falan diyen biri var burada.
Böyle bir enerji alıyorum ben. Hani bir iki gün önce tanıştınız falan ama uzak kalmaya katlanamıyor. Hemen işte bak ben de sana işte yemek getirdim falan. Neden olmasın <laughs> hayaller. Öyle göründü burası. Ha, çok dönmüştü ama şu gelsin. Tamam, senin de ne olduğuna bakmadan geri alacağım. Ya çünkü burada müthiş bir kimya var, bir tutku var. Sonrasında yine tutkulu zamanlar geçirecek olabilirsiniz. Neden olmasın? Hayatta bu da var yani. Hayatta da her şey şey değil ki. Acı ve keder değil ki yani. Değil mi? Güzel böyle hafif enerjiler de olabilir. Hmm. Ay gerçekten ne kadar tatlı geliyor. Burada böyle şey alıyorum ben. Yani gerçekten acıları, sıkıntıları biraz unutalım ya. Size de bunu yaşattıracak, hatırlatacak birisi. Şeyden bahsetmiyorum yani. Zaten öyle anlaşıldığını düşünmüyorum da elbette ki hani bazı arkadaşlarım hüzünlü zamanlardan geçiyor olabilir. Hiç böyle bir enerjiye geçecek durumda değillerdir falan. Yani böyle bir sürü hiç size uymuyorsa zaten dinlemiyorsunuzdur eminim ki. Biraz da böyle karşınıza çıkan ve çekildiğiniz videoları dinliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yani burada da böyle bir şey var. Ya şu stresi ve gerginliği, işte kafaya taktığımız şeyleri unutalım. Bir mola verelim. Yani bir hafif ve tatlı bir zaman geçirelim yani. Hani ben sana geleyim ya bir film izleyelim. Çok ağır konular konuşmayalım. Böyle bir şey ve bana daha çok bakın iki tane de yaver kartı geldiği için hani yakın zamanda tanıştığınız birisi gibi geliyor. Burası böyle ayrılık süreci belirsiz olanlar, işte birini sadece kimseyle görüşmeden birini bekleyenler ya da ayrılığı atlatamamış kendi başına kalmak isteyenler için geçerli değil demek istediğim böyle bir açılım. Yine de size uyduğu şekilde alabilirsiniz her zaman. Ama böyle şey gibi geliyor. Yeterli artık açıklamaları yaptıktan sonra konuya tekrar dönmem gerekirse. Ya sanki böyle hakikaten yakın zamanda tanıştınız. Çekim çok yüksek. Hiç dert tasa yok. Henüz böyle o çetrefilli zamanlara gelinmemiş. Ya da böyle bir şey yaşayacaksınız yani yakında. Çok hızlı gelişecek ve hemen böyle sizin yanınızda olmak isteyecek birisi de hayatınıza girecek olabilir. Dediğim gibi çünkü yeni yeni tatlı tatlı böyle enerjiler geliyor. Ve yani nereye varır bu, işte sen ne istiyorsun, ben ne istiyorum, hani benim ayrılık acım var, senin başka sıkıntıların var. Ya bunları biraz düşünmeyeceğim bir insanla yakınlaşmak istiyorum falan diyenler için Yani tam da işte aradığınız tablo. Ya da bu kişi böyle düşünüyor ve bu böyle düşünmesi ve size de böyle yaklaşması da hoşunuza gidiyor. Siz de böyle düşünüyorsunuz. Ne kadar tatlı değil mi? Yani ben bayıldım. Bu iki kartı böyle yan yana görünce de zaten bayıldım. Elbette ki aradığınız, beklediğiniz kişi de olabilir. Yani başka şeyler yaşanmıştır, başka sıkıntılar, başka kopuşlar, ayrılıklar. Hani ona rağmen şöyle bir şeye varıp da şunu diyecek olabilirsiniz işte. Yani hani kim haklıydı, kim haksızdı, bunları konuşmayalım. Basit bir zaman geçirelim yani. Hani basit bir zaman. Basit ama eğlenceli, keyifli. Yani böyle enerjimizi, motivasyonumuzu yükseltebileceğimiz bir zaman geçirelim. Her şeyi çok fazla deşmeyelim yani. Kendimizi ağırlaştırmayalım. Bunu da diyecek olabilir. Oo. Şöyle görüyorum. Ya sanki birisiyle sürpriz bir şey yaşıyorsunuz siz arkadaşlar. Sanki birisiyle sürpriz bir şey yaşıyorsunuz. Yakın zamanda tanıştığınız birisi, tanışacağınız birisi. Çekim çok yüksek, güzel anlaşıyorsunuz, çok keyiflisiniz, kopmak istemiyorsunuz. O gün bir araya geldiniz, hemen ertesi günde tekrar onu görmek istiyorsunuz ve o da sizi görmek istiyor. Yani peşinizi bırakmak istemiyor, o heyecanı yukarıda tutmak istiyor. Şöyle bir şey görüyorum. Burası bu güzel işte, bu hafif enerji, şu andaki enerji biraz geleceğe doğru bakıldığında, hani bu ilişki nereye gider, neler olura bakıldığında, bu hayatınıza giren kişinin böyle üzmekten, kırmaktan çekineceği biri var gibi geliyor bana. İlla ki birisiyle birlikteyken sizinle geldi, birlikte oldu değil. Şunu demek istiyorum. Bir ilişkisini bitirmiş olabilir. O süreci yaşarken sizde çok farklı, çok tatlı, tam da ihtiyacı olan bir şeyi yakalamış olabilir. Sizi suistimal etmesi, kullanması anlamında demiyorum yani. Bakın karşılıklı güzel zaman geçiriyorsunuz siz. Ama size böyle bir ileriye dönük bir taahhüt vermekten çekiniyor olabilir. Bir bu. Henüz çok yeni olduğu için. İkincisi de buradan böyle bir şey çıkarsa, burası çok çabuk ciddileşirse ya da size hani bu konularda böyle bir vaatler verirse, öyle bir mesaj verirse de işte belki de o yakın zamanda bitirdiği diğer ilişkisine İlişkisinin hatırasına diyelim. Biraz haksızlık olacağını düşünüyor olabilir. Hani şöyle uzun süren bir ilişkiniz vardı. Bir süredir kopma aşamasındaydı. Biteceği belliydi zaten artık ama üzüntülü geçti falan filan, neyse bir şekilde taraflar uzlaştı yani ayrılmaya. Bitti artık. Ama böyle hemen akabinde, hemen ertesi gün, hemen bir hafta sonra onu böyle başka biriyle görmek ayrı bir koyar ya. Bu kişide böyle bir çekince var. Burayla uyumlananlar. Böyle bir çekince var. Başka birini üzmek istemiyor yani. Ama size karşı böyle hissettiği bütün bu tatlı, güzel enerjiler hakiki ve samimi. O yüzden böyle ne kadar sizi hani önemsese de zaten önemsemiyor. Buraya gelip de böyle sizinle hemen üst üste vakit geçirmek istemesi falan sadece kendisini mutlu etmek için değil. Yani sizi de önemsiyor burada. Öyle empati yoksunu birisi yok. Biraz buranın ilerlemesini için zaman isteyecek, zamana bırakmak isteyecek. Hemen böyle işte ağır konulara ya da derin bağlantılara girmek istemeyecek. Olayı böyle biraz daha o tatlı ve heyecanlı kısmında tutmaya çalışacak birisi olacak gibi duruyor. Bakalım neler geliyor. Hmm. Ya siz bana şunu diyorsunuz. Yani Naz yapma sen de şimdi abartma. Biz de nasıl davranacağımızı biliriz herhalde. Yani o kadar da toy değiliz. <laughs> Böyle bir sizden cevap geldi. Bazılarınız böyle düşünmüş olabilir. Elbette ki yeni tanıştığım bir insan ya da yeni yeni bir şeyler yaşamaya başladığım bir insandan ben de böyle şeyler bekleyip onu bunaltmayacağım ya da kendimi bunaltmayacağım diyecek olabilirsiniz. Ben okeyim diyorsunuz ya. Ben okeyim yani, bir sıkıntı yok. Zaten her şey iyi gidiyor. Daha önce ne olduğu falan da çok umurumda değil. Bu insanın kendi hayatında benimle birlikte olmayı tercih ettiği, yanımda ve iyi vakit geçirdiğimiz sürece ben okeyim diyorsunuz. Böyle yaptığınız için belki aklınıza böyle düşünceler geldi bir an, bir geldi geçti. Bununla bu kişiyle gelecek olur mu diye, bilmiyorum. Boşuna çıkmadı bunlar çünkü. Ama farkındasınız yani. Şu an için her şeyin zaten iyiye gittiğini, iyiye gideceğini, aradaki çekimin böyle yüksek enerjinin devam edeceğini siz zaten biliyorsunuz. Yani çok tatlı geldi. Aramızda galiba bunları duyacak olan arkadaşlarım vardı. Herkese hitap etmediğinin farkındayım ama bana böyle birilerine bu mesajları vermek çok tatlı geldi. Hızlı başlayan ama belki de adını koymak konusunda işte ya da böyle exclusive olmak konusunda falan bu konuları biraz daha sonrasına atacağınız biriyle güzel zamanlar görünüyor.